Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Şu an an itibariyle Onuachu'daki son durum ne? Trabzonspor takımımız neden tıkandı? Deniz Draguş'taki önemli gelişmeler neler? Romulo'da son durum ne? Bütün bu detayları konuşacağımız dolu dolu bir video ile karşınızdayım. Elimden geldiğince sizlere gündemi en doğru şekilde aktaracağım. Dün sizlere bir isim verdim sağ bekte ve bugün haberlerde. Ne diyorduk? Manşetimiz neydi? Biz söyleriz onlar yaparlar. <laughs> Güzel bir yayın olacak inşallah, video olacak inşallah. Öncelikle arkadaşlar beğenme rekoru gelsin. Videomuzu beğenelim. Bizi şöyle bir takip ederseniz Trabzonsporlu kardeşlerim memnun olurum. Elimizdeki son gelişmeler neler? Onuachu'daki son durumları konuşacağım. Muhammed Şam'a gelelim. Arkadaşlar Muhammed Şam'a Yunanistan'dan teklifler var. Oyuncunun ayrılma ihtimali kolay değil. Özellikle Muhammed Şam için şunu söyleyelim. İyi de bir para kazanıyor burada. Ama gelen tekliflerin biraz cılız olduğunu söyleyebiliriz. Muhammed Şam'ın ayrılması öyle kolay değil. Biz Muhammed Şam'ı hani biraz performans vermesini beklememiz gerekiyor gibi gözüküyor. Çünkü aldığımız paraya yakın bir rakam gelmeyecek şimdi ona diye düşünüyorum. Kiralık gönderilebilir. Buraya yabancı kontenjan açabilmek için işte örnek verecek olursak Zaferis gelecekse eğer buraya veya başka bir alternatif düşüncesi varsa kulübümüzün, yönetimimizin, onu şu an bilmiyoruz. Burada bir değişime gidilebilir ama benim sizlere söyleyebileceğim Muhammed Şam transferi kolay değil. İki, önce bir ayrılıklardan başlayalım. Ya El Musratiler falan adları geçiyor. Hiç gündeme bile sokmuyorum çünkü arkadaşlar farkındaysanız. Netleşmeden de ona girmiyorum hiçbir şekilde. Hani var mı yok mu? Hakim Ziyech geldi. Teyitli bir bilgi aldık. Karşına dedik arkadaşlar böyle bir şey yok dedik. Eridi gitti haber. Çöp. İki, Barisic. Trabzonspor takımımız Barisic'le oturdu. Kesinlikle bir adım dahi geriye an itibariyle atmadı. Atmaz da zaten. Ben bunu daha önce de söyledim. Yani ben olsam ben de atmam. Niye atayım ki? Oyuncu sakat abi, niye atsın? Adam parayı, bu paraları bir daha rüyasında göremez. Sonuçta futbolcular da bu işi para kazanmak için yapıyor. Para kazanmak için yapıyor. Şurada futbol ömrü kaç sene oluyor? En baba futbolcunun 33-34 yaş, 35 yaş diyelim. En babasının. Futbolda kazandığın para şöyle 7-8 seneye sığdırmaya çalışıyorsun ve oyuncular da iyi bir sözleşme yakaladım. Hele ki 30 yaş üstünde bu nettir arkadaşlar. Ben de 31'de bıraktım belki ama 28, 29, 30'da geldim mi ya iyi bir sözleşme yapayım artık bu benim emekliliğim olsun moduna giriyorsun. İster istemez. Çünkü niye biliyor musunuz arkadaşlar? Futbolu bırakınca bir Allah'ın kuluyla beraber yan yana gelemezsin. Hiçbir işi anlayamazsın. Ticarete girersen patlarsın. Onun için futbolcuların futboldan sonra yaşadığı bazı zorluklar vardır. Ha, Zamanında kafayı kullananlar sıkıntı yaşamazlar. Kafayı kullanamayanların %80-90'ında sıkıntı yaşıyor. Her anlamda, ekonomik ve maddi manevi her anlamda. Neyse bunu da bir tarafa koyalım. Barisic hiçbir şekilde adımını atmadı. Lundstram'a gelen teklifleri Lundstram hiçbir şekilde beğenmiyor. 700 bin euroluk bir teklif geldi ona ama kesinlikle oyuncu dönüp bakmıyor bile. Bakmaz. 2 milyon euro yakın bir maaşı bırakıp da kim bakar arkadaşlar Allah için? Siz de bakmazsınız. Adama kızmayın. Buraya getirilen, yapılan sözleşme yapanlara burada bir şeyler söylememiz lazım. Ben oyunculara gelen hani anlaşıyorsun git kardeşim. Ya oyuncu gider mi kardeşim? Gitmez. Gitmez, yapmaz. Onu da bir tarafa koyuyorum. Şimdi Serdar Saatçi gidecek, kiralanacak dendi. Dün Fatih Tekke ile alakalı detayı verdim. Dedi ki hoca hayır Fatih Serdar kalacak. Kampta gelecek dedi. Serdar Saatçi'ye kapıyı açtı. Poyraz'a kapıyı açtı. Gökhan Gürpüz'e kapıyı açtı. Fatih Tekke yerli istiyor kadroda. Yerli oyuncum yok benim diyor. Evet Okay var, Ozan var. Onlar da artık sona doğru gelmiş. Dinamik yerli oyuncular istiyor. Dün Gökhan Sazdağ'ı sizlerle söyledim. Dedim ki bugün haberlerde izlersiniz. Dün gece söyledim. Dedim ki haberlerde izleyeceksiniz dedim. Bugün bir baktım arkadaşlar haberlerde. Çıkacak, konuşulacak. Bunlar dillendirilecek. Şimdi biz burada sizlere video çekiyorum. Gene başladı, transfer dönemi başladı. Gene başladı. 4-5 video olmaz. Ya bu 4-5 video ile olmaz. Yok şöyle olmaz. Ya şimdi beni eleştirmeyin abi. Bu işi yapanlar beni eleştirmesin. Kendi işinize bakacaksınız. Çevrenize bakacaksınız. Objektif olmaya çalışacaksınız. Abi herkes işine baksın. Bak ben burada çok güzel bir iş yapıyorum. Kimse benim işime karışmasın. 15 tane çekeceğim. 10 tane de çekeceğiz. Gene geldik tatile, gene başladı muhabbetler. <laughs> Çok enteresan bir durum. Onu da geçiyorum. Hemen diğer konuya geliyorum. Şimdi Onuachu konusuna gelelim. Trabzonspor takımımızda Onuachu ile alakalı çok önemli detaylar var. Çok önemli detaylar var. Bir, Onuachu Trabzonspor takımımızdan görüşmelerindeki rakam 5 milyon euroya kadar biz çıktık. Onların geldiği rakam 7 milyon euro arkadaşlar. 7 milyon euro. Aradaki rakam 2 milyon euro olduğunu öğrendim. 2 milyon euroluk bir rakam olduğunu öğrendim. Teyitli bir bilgi arkadaşlar ve bunu gene sizlere ilk defa ben söylüyorum. Şimdi bunu bir tarafa koyalım. Bunu eritmek nasıl olacak? Bu önemli. Bir takas konuşuluyor. Bu takasın Onuachu'yla çok fazla alakası yoktu. Bu takas Romulo'yla bir alakası vardı. Bunu da sizinle beraber konuştum. Romulo'yla da alakalı şöyle bir durumumuz var. Özellikle Göztepe Draguş istiyor. Eğer Romulo olur veya Romulo olmaz. Göztepe Draguş'u istiyor. Her halükarda biz diyorlar Draguş'u istiyoruz. Peki nasıl istiyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın bunu da ilk defa ben de duyacaksınız. Diyorlar ki Göztepe maaşının yarısını biz verebiliriz. Yarısını sen ver. Ben diyor Draguş'u kiralayayım. Bak teklif bu. Yorum sizin. Ben size teklifi söylüyorum. Draguş'un, Göztepe'nin teklifini söylüyorum sizlere. Yarısını siz verin, yarısını biz verelim. Buyurun. Yorum yapın lütfen. Bekliyorum ya, böyle bir saçmalık olabilir mi? Bana kök söktür, kök söktür. Ben bana verdiği tekliflere bak. Şimdi bakın arkadaşlar, Göztepe takımı Akıllı bir takım, akıllı bir şekilde yönetiliyor bence. Oradaki akıl futbolu bilen bir akıl. Benim elimdeki oyuncuları almaya çalıştığında biz daha önce Taha'da problem yaşadık. Başka şekilde de problemler yaşadık. Göztepe takımı eğer bir Draguş'u istiyorsa bir şeyler hani hesap kitabını iyi yapmıştır diye düşünüyorum ve biz de daha dikkatli olmamız lazım. Bu Southampton takımında, Göztepe takımında aslında biz yanlış bir cepheye doğru yöneldik, cephemizi açtık. Savaşımızı yanlış cephede mi veriyoruz diyorum. Bunlar çok enteresanlar. Düşüyorlar, düşüyorlar, bir yerden sonra bizi kıvama getiriyorlar. Haberler yayılıyor. Ya bizim As Başkan gidiyor, Romulo'yu takip alıyor mesela. As Başkan'a, Zahit Başkan'a sesleniyorum ya başkanım. Transferin seyrini değiştirirsin. Yapmaman lazım bunları. Transfer yapılmadan, oyuncu gelmeden bir kulüp başkanı nerede görülmüş dünyada başka bir oyuncuyu takip aldığını? Ya sevebilirsin, beğenebilirsin. Tamam ama bizi de takip aldınız geçtiğimiz günlerde. Bildirim geldiği için biliyorum Instagram'dan. Tamam, teşekkür ediyorum. Sizlere saygımız büyük ama ben doğruları konuşmak zorundayım. Siz lütfen yapmayın bunları. Siz kimseyi takibe almayın. Siz takibe aldığınız takdirde bu fiyat artar. İnsanlar sizin takibe aldığınızda bu iş bitti anlamına geliyor. İnsanlar heyecanlanıyor. Bizim bir muhabirimiz X bir oyuncu takip aldığında bile aa oyuncuyu takip aldılar tamam o iş oldu denen bir camiadayız. Öyle bir ortamdayız. Eyvallah, kuştan güzel bir kuş sesi. Böyle bir ortamdayız yani yapmamanız lazım diye nacizane benim fikrim. Bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Onu da geçiyorum. Diğer planı gelelim. Pedro çok eleştiriliyor. Bir sağ bek gider mi? Arkadaşlar orada da eski teknik direktörü gidiyor Arabistan'a, Dubai'ye neyse gidiyor. Orada yeni anlaşma yapar yapmaz diyor ki bana Pedro'yu getirin diyor. Eski teknik direktörü gidince birden anlık, saniyelik Pedro geliyor ve 7 milyon euroya bitiyor. Bonusu falan ben karışmıyorum şu an. 7 milyon euroya bitiyor. Bu transfer tabii ki de Trabzonspor takımımızın ihtiyacı olan bir transfer. Niye? Çünkü Trabzonspor takımımız ihtiyacı olan bir transfer. Niye? Çünkü Trabzonspor takımımız paraya da ihtiyacı var. Bir kardeşimizin çok güzel yorumu var. Diyor ki abi diyor hani başkan destek istiyorum. Paraya ihtiyacımız yok. Parayı ben çözerim diyordu. Hani nerede diyor. Elimizdeki bütün oyuncuları satılığa çıkarttı. Yani nasıl bir durum olmuş biliyor musunuz? Bir arkadaşım diyor ki abi biz battık da bizim haberimiz yok. Elimizdeki bütün malzemeyi sahibinden .com gibi şey gibi veriyoruz diyor yani. Bizim battık da bizim haberimiz yok demiş. Mantıklı, doğru söylüyor ama ben de nacizane söylüyorum. Dün de eleştirimi yapmıştım. Pedro transferinde çok anlık gelişme oldu. Niye böyle bir hızlılıkta, niye bu kadar acele karar verildi? 7 milyon eurolar falan. Yani şimdi bana da az geldi o para ama bir sağ bek için aslında mevki biz futbolda genelde sağ beke, sol beke çok Ekonomi harcamayız. Gittin 400 milyon euro Mustafa'yı aldın gibi. Pedro 2 verdik evet ama hani 2'ler falan şey gidiyorsun bonservis elinde olan bir sağ bek buluyorsun, sol bek buluyorsun. Genelde sağ bek işi böyle çözülür, sol bek işi böyle çözülür ama biz burada iyi bir para verdiğimizi düşünüyoruz tabii. Onun ben gene söylüyorum, B planını görmeden de yorum yapmak çok erken, eleştiriler için de çok erken. Ama benimki şu anki öngörümde, düşüncem de bu şekilde arkadaşlar. Yani yeni gelişme olur mu bilmiyorum ama dün bir yola çıktık. Ortalık yıkıldı. Tarihin en değişik bir transfer dönemi geçirdi Trabzonspor takımı. Uğurcan Çakır konusunu da şöyle bir değerlendirmek istiyorum. Uğurcan Çakır'a Monaco'dan iyi bir teklif var. Uğurcan Çakır'a Monaco'dan iyi bir teklif var. Oyuncu prensip anlaşmasına vardı. Biz Trabzonspor takımı olarak Uğurcan Çakır'ı Monaco'ya göndereceğiz mi göndermeyeceğiz mi sorun bu. Ama kulübümüzde ben size bunu söylemiştim. 15 milyon eurodan aşağıya da düşmüyor. 15 milyon eurodan aşağıya düşmediği gibi de Uğurcan Çakır da prensip anlaşmasına vardı. Yani ekonomik anlamda tamam dedi Monaco'ya. Ama kulübümün diyeceği netice sonucunda olur dedi bu iş. Uğurcan Çakır masada tamamladı, çekildi ama kulübe top attı. Kulübüm olur derse olacak, olmayacak derse olmayacak yani. Şimdilik bu kadar. Şunu da söyleyeyim bakın. Sangare transferi bitiyor. Uğurcan Çakır prensipte anlaştı. İkinci transfer kim olacağıyla alakalı bekliyorum. Albert Grønbæk'le gene yoğun bir temas devam ediyor. Trabzonspor takımımız gerçekten çok yoğun bir şekilde masada her anlamda iyi bir çalışma yapıyor. Her anlamda güzel bir planlama yapacak. Evet, gidenlerden paralarını toplayacakları gibi gözüküyor. Batagov'u söyledim, 20 milyon eurodan aşağı vermeyeceğiz dedim. Bunu da ilk defa biz sizlere söylemiştik. Bakalım Trabzonspor takımımızdaki gelişmeler bu şekilde. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.